Gaziantep Araban ilçesinde sarımsak üretiminde Türkiye'nin sarımsağının yüzde otuzunu biz karşılıyoruz. Şu andaki sarımsak ihtiyacının yüzde otuzunu biz karşılıyoruz. Türkiye'de ilk sarımsak dikimi Araban'da başlar. on beş bin tarım işçisi Araban'da şu anda istihdam sağlıyor. Bir de dikim işçilikle oluyor, tarım işçisiyle oluyor. Zaten girdilerin en büyüğü de bir de iş tarım işçisi. Yani şu anda işçi sıkıntısı da çekiyoruz. Suriyeliler olmasa ilçe sarımsak ekiminde, hasadında sıkıntı çekecek. Bir sürü işçi insanlarımız var. Biz bunları nasıl tarlaya geri çevirebiliriz? Geri, şimdi gençlerimiz artık kazanmadığı için köylerden göç ediyor ile. Niye? Ek yok, ekeceğimizi karşılığını alamıyoruz. Yani emeğimizi kurtarmıyor. dokuzuncu ayda daha zaten iklim sıcak. Ee, buhar, ya sonbahar yağmurları olmuyor zaten fazla bizim burada olmadığı için. Mecbur kalıyor. Dikimde güvenebilmesi için, yeşermesi için suluyoruz. Bu girdiler elektrikle, sonta sulamalarla suluyoruz. yüzde seksen, yüzde doksan. E, bu e, elektrik e, girdileri de şu anda zaten almış başını götürmüş. En girdilerin en yükseği şu anda sonta sulamalar suluyoruz biz. Sıkıntımızın büyüğü su. Fırat'ın suyu topraklarımızın içinden geçiyor. Ta Birecik, Karkamış'tan Suriye boşa akıyor. Faydalanmıyoruz. Bir gram suda faydalanmıyoruz. Boşa akan dere sularımız var, çay suyumuz var. Onu bent şeklinde çiftçilerimize değerlendirirsek, yani en azından on bin, on beş bin aracı daha sulamış olacağız. Ee, girdilerin en yükseği gübredir, ilaçtır. Niye? Geçen hasat ettim, ekilişte. Taban gübresi, D A P gübresi iki bin beş yüzdü. Ee, şu anda beş bin beş yüz, altı bine yakın e, zam gelmiş gübreye. Gübre de aynı öyle, öbür diğer gübrede de aynı öyle. İlaçlarda yüzde iki yüzün üzerinde zam gelmiş. Elektrikte aynı öyle. Girdiler, yani şu anda çiftçinin mağduriyeti girdi. Girdilerin arasına ilaçlama. Eskiden fazla ilaçlamak, şimdi küresel ısınma oldu mu haşeratlar daha çoğalıyor. Bundan dolayı da yani çiftçi yani mecburen kalıyor, yani ilaç kullanmak zorunda kalıyor. Hem yani doğa bozuluyor. Yani bunu bilinçli bir çiftçilik yapabilmemiz için fuzuli ilaç kullanmamız lazım. Türkiye'de ilk hasat bizim Araban'da oluyor. Sıcaklık o zaman yaz mevsimi oluyor. Şimdi e, fire veriyor o zaman sarımsak. Muhafaza edebilmemiz için soğuk hava depolarına ihtiyacımız vardır. Mersin'e, Adana'ya, Pazarcık'a muhafaza etmek için soğuk hava depolarına gönderiyor. Arabanın çiftçisi eğer bir soğuk hava deposu yahut da işletme makineleri olsa yani kafası rahat edecek. Diyecek ki benim zaten yani satamazsam da pazar bulamazsam da ben muhafaza edecek yerim var. Birkaç ay yani bunu koruyacak bir yerim var diyecek. Şimdi e, tüccar geliyor, bekliyor, avcı gibi hepsinde bekliyor. Diyor ki zaten hasat geldi diyor. Çiftçi mağdur satacak mahsulünü.
E çiftçi zaten bu her tarafa borçlanmış. Bankalara borçlanmış, gübreye borçlanmış, mazota borçlanmış. Mecbur artık hasat zamanı gelmiş, alacaklı alacağını isteyecek tabii ki. Tüccar da bakıyor ki ekiliş alanı biraz fazlalık varsa, yani kendi pazarı sanki elinde tutar gibi. Girdisi dokuz kağıt girdisi olan sarımsağın dönüme şu anda sarımsak altı yedi kağıda gidiyor. Yani şu anda çiftçi yüzde otuz, yüzde kırk zararda. İki sene önce sarımsağı marketlerde otuz kağıda bulamıyorduk, kırk kağıda bulamıyorduk. Yani çiftçi marketlerle çiftçinin arasındaki büyük bir fiyat farkı var. Çiftçimizin direktmen ya tüccara değil de ürettiğini üreticiden tüketiciye biz eğer kendi e, direktmen tüketiciye verebilsek, pazarını yapabilsek, yani yedi kağıt değil de sekiz kağıt satsa çiftçi zarar etmeyecek. Tüketici de fazla fahiş fiyatla yani tüketim yapmayacak. Çiftçilerimiz mağdur oluyor. Tüccara ezdirmemek için, ilaç baylarını ezdirmemek için, gübre baylarını ezdirmemek için, çiftçilerimizin girdilerini, yükünü hafifletmek için Sarımsak Birliğimizi kurduk. Şu anda altmış sene üyeyle başladık. Çiftçilerimize hem tohum desteği vereceğiz, hem ilaç desteğini vereceğiz, gübre desteğini vereceğiz. Amacımız çiftçilerin girdilerini hafifletmek için. Bir de hasat ettiğinde çiftçilerimize nasıl yardımcı olabiliriz? Pazar nasıl bulabiliriz? İhracat konusunda olsun, yurt içinde, yurt dışında, e, tohum alımında, ithalatlarda nasıl çiftçimize daha girdilerini biraz daha yükünü hafifletmek için bu birliğe başvurduk. Yani ancak böyle bir bir sistem oturursa çiftçi belki kazanır. Eğer devletimiz, eğer bu sizin aracılığınızla eğer bizim sesimizi duyar, eğer biraz yani hem bölge, bölgeye faydamız olur tarımsal olarak. İnan ki biz başka yerde hiç sebze meyve almamıza gerek yok. Bölge olarak bizim ovamız, verimli arazilerimiz, altın değerindeki arazilerimiz. Şu anda sarımsakta nasıl birinciysek kavun karpuzda, buğdada, aynen bizim Araban Ovası e, her şeyde üretimde yani şu anda tarım ilçesidir. Yani üretimi ektiğinin karşılığını alabiliyorsun. Şu anda eksiğimiz su. Yani bir su imkanımız olmuş olsa hiç başka bir yere yani sebze meyve almamıza gerek yok. Her tarafı yani bölge olarak her tarafı doyurabiliriz yani.